Merhaba arkadaşlar, Şen Tasarımlara hoş geldiniz. Bugün sizlerle gömlek yakasına nakışla süsleme yapacağız. Gömleğimizi süsleyerek daha da güzelleştireceğiz. Renkli ipler kullanıyoruz. Bu kadar çok kolay. Pratikten istediğiniz bir şekilde çizebilirsiniz. Ya da internetten de bulabilirsiniz. Güzel örnekler var. Birkaç nakış tekniği göstereceğim, o kadar. Başlayalım. Arkadaşlar, önce gömleğimize işleyeceğimiz nakışı çizmekle başlıyoruz. Şöyle uçan balon ve küçük bir ev işleyeceğiz. İpimin rengi kiremit rengi olduğu için iğnemde o renk vardı. Çatıdan başlamak istedim. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar, çok kolay. Çizdiğimiz şekli vermeye çalışıyoruz. Evimiz çok küçük olduğu için adımlarımı da küçük küçük atıyorum. Bu şekilde çatımız tamam. Şimdi evimizin kapısını yapıyoruz. Şimdi balonumuzun iplerini yapıyoruz. Bu şekilde balonumuzun ipleri hazır. Şimdi balonumuzu işleyeceğiz. Arkadaşlar, balonumuzu şu şekilde yapacağız. Bu çizdiğim yuvarlak dairenin içerisine rengarenk elimde olan bütün iplerden tohum yapacağım. Şöyle göstereyim. Daha önceki videolarımda da bunu paylaşmıştım. İğnemin etrafında 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde ve çıktığım noktaya batıyorum. Bu şekilde tohum yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 defa doladım. Çıktığım noktaya batıyorum ve hafif çekiyorum ipimi. İyice iğnemi sardırıyorum ve çıkıyorum. Birkaç noktaya daha yeşil yapacağım ve ipimi değiştireceğim ondan sonra.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, uçan balonlu evimizi tamamladık. Yani sıradan düz bir gömleğimize bunu nakışı yaparak gerçekten farklı bir gömlek oldu. Size özel farklı bir gömlek. Nakışa göre bez kestim poplinden ve paça bandıyla yapıştırdım. Arkası da tertemiz. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Başka tasarımlarla, çalışmalarla tekrar Şen Tasarımlar'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.